Merhabalar. Bugün de Muammer'le basket oynayacağız. Hadi Muammer başlayalım. At bakalım bir top. Futbol oynamıyoruz, basketbol oynuyoruz. Allah be. Evet, sıra bende. Vay, basket. Hadi at bakalım bir daha. Allah, basketi kırmasan daha iyi. Hadi düzgün atalım. Hadi Muammer. Şimdi. Allah, ikisi birden girdi mi? Aferin. Hadi tekrar. Şimdi sıra bende. Atıyorum. Hoppa, benimki de girdi. Hadi Muammer sıra sende, at bakalım.
Oldu.
Allah, iki topu birden attı. Aferin. Şimdi sıra kimde?
Ya artık yeter ya.
Sıra bende.
Artık yeter. Ben mi attım?
Evet.
Ben hepsini bitirebilir miyim?
Basket.
Hepsini bitirebilir miyim?
Tabii ki.
Tamam. Annem görmeden.
Evet. Annen görmeden.
Anneme söyleyeyim. Tamam mı?
Tamam. Allah. Basket. Basket. 1, 2, 3. Oo, basket. 1, 2, 3. Basket. Evet, son basketler. Ve atamıyoruz. Evet, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.